Değerli arkadaşlar, e, bu ikinci bölüm Ebu Cehil'le e, e, yani rivayetinde Ebu Cehil ile ilgili bir olay üzerine nazil olduğu e, bildirilmiş. Evet değerli arkadaşlar, şimdi de e, surenin altı ile on dokuzuncu ayetlerini okuyarak kısaca e, açıklamaya ve oradan e, hayatımıza yön veren mesajları e, almaya çalışacağız. altıncı ayet: Kella innel insane leyadga errâhustâna ila inne ila rabbike ruc'a. Kella, hayır, innel insane leyadga. Muhakkak insanoğlu e, azgınlık eder. Errâhustâna, kendisini her türlü ihtiyacın üstünde e, gördüğü için. İnne ila rabbike ruc'a. Oysa dönüş Rabbinedir. Eraytellezî yenha, o nehyedeni gördün mü? E, abden izâ sallâ. Bir düşünsenize, Kabe'de namaz kılmakta olan bir kulu, yani peygamberi e, namazından engellemek isteyeni e, bir düşünsene. Erayte inkâne alel huda, o namaz kılan hidayet üzere ise, ev emre bit takva, ve insanlara da e, e, dürüstlüğü, erdemliliği öğütlüyorsa, yani bir düşünsenize diyor. Bu ne akla hizmet ediyor bu adam? Yani demek isteniyor. Erayte in kezzebe ve tevella, bu nehyeden, namazdan nehyeden de yalanlıyorsa ve yüz çeviriyorsa, elem ya'lem bi ennallâhe yara, Allah onu görmüyor mu? Kella, hayır, hayır. Leylem yente ile nesfe'an bin nasiye. Eğer vazgeçmezse biz onun alnından e, yakalayacağız. Nasiyetin kâzibetin hadiye, günahkar yalancı alnından. Fel yed'u nadiye, o zaman çağırsın kurultayını. Senad'u zebaniye, biz de zebanileri, e, görevlileri çağıracağız. Kella, hayır, la tudihu, sakın ona itaat etme ve süt vaktarib, e, gönlünü Allah'a ver, Allah'a yakar ve Allah'a yakın olmaya çalış. Yani secdeye kapan e, ve içten e, dua ve yakarınlaş, e, yakarışınla Allah'a yaklaş. Arkadaşlar bir de böyle tabii ben hep konuşarak e, şey yapıyorum, e, sizlere anlatıyorum ama e, sizler dinleyebiliyor musunuz? Yani biz tabii ilk defa böyle bir e, şey e, yöntemle e, ders yapmaya çalışıyoruz. Bilemiyoruz. Belki daha e, farklı yöntemleri keşfedeceğiz. Ama e, anlaşılmayan veya e, şey eksik görülen yönler varsa teknik e, konularla ilgili şey yapabilirsiniz, bildirebilirsiniz. Değerli arkadaşlar, şimdi sure ile ilgili olarak E, ne anladığımızı, yani şöyle e, ne anladığımızı derken, yani tabii herkes kendi görüşünü şey yapabilir, yazabilir. Değerli arkadaşlar, innel kella innel insane leyedga. Evet. Kella hayır diyor. Yani ne demek hayır? Tabii belki okunmazlık etme gibi bir anlamda verilebilir. İrtib- baş tarafıyla irtibatlı düşünerek, ey peygamberim yukarıda e, sana bildirdiğim emirleri sakın ola terk etme. Çünkü insanoğlu gerçekten e, e, ne yapar? Azgınlık eder. Niçin? En rahüstana, kendini müstahni gördüğü için. Yani Allah'ın yol göstericiliğine e, kendini muhtaç görmediği için e, insanoğlu azgınlık eder. Şöyle ki e, Ebu Cehil'e e, Ebu Cehil Peygamber Efendimizin böyle e, namaz kıldığını e, duyunca tabii çok rahatsız oluyor. Çünkü e, namaz e, sadece kendisini ilgilendirmiyor. Çünkü namaz kılan insan e, namaz kılmakla aynı zamanda e, ahlakını değiştiriyor. Aynı zamanda e, bir takım e, güzellikler e, hayatına kazanıyor, kötülüklerden kaçınıyor. Yani namazın toplumla ilgili yönü var. Onun için onun Efendimizin kıldığı e, ve bütün insanların, Müslümanların kıldığı namaz e, insanın, Müslümanların bütün hayatını etkiliyor. Tabii Ebu Cehil diyor ki işte e, peygamberi bir daha böyle namaz kılarken gör, görürsem başına e, ayağımı basacağım, engel olacağım e, diyor. E, işte e, bu kısım e, onun bu sözünden e, sonra nazil oluyor. Tefsir usulünde şöyle bir kural var. Sebebin hususiliği mananın umumiliğine engel değildir. Yani Ebu Cehil bir örnektir. Esasında e, namazı engelleyen, ibadeti engelleyen herkes e, bu e, mesaj e, içerisinde e, yer alır. Nimetlerden dolayı e, şükretmesi e, gerekir. E, şükretmemesi bir azgınlıktır. Bir nankörlüktür. <clears throat> Yani size yapılan <clears throat> bir iyiliğe teşekkür etmemek nasıl e, bir vefasızlık, bir saygısızlık ise Allah'ın vermiş olduğu nimetler karşısında e, şükretmek, e, kulluk etmek, kulluk görevlerini yerine getirmek e, gerekirken bunları yerine e, getirmemek e, bir nankörlüktür. Ayette e, buna işaret vardır.
Halbuki insana ne kadar e, nimet verilirse verilsin, bunlar hep imtihan e, amaçlıdır. İnsanlara verilen mal, mülk, e, servet, makam, e, şöhret, e, itibar, e, sağlık, huzur tamamı hep imtihan amaçlıdır. Cenab-ı Hak e, insana evlat vermişse imtihan için vermiştir, mal vermişse, e, servet vermişse, para vermişse, makam vermişse hep e, onu denemek amacıyla e, ona vermiştir. Öyle söyleyebiliriz. Kendini müstahni gören, Allah'tan, Allah'ın e, kitabından e, yüz çeviren, Allah'ın kitabına ihtiyacı olmadığını düşünen kimse e, servetiyle şımarabilir, e, makamıyla şımarabilir, parasıyla şımarabilir, çevresiyle şımarabilir, şöhretiyle şımarabilir ve azgınlık eder. Yani ilahi vahyin kontrolüne girmeyen kimse e, kendisine verilen e, nimetler karşılığında şükretmesi gerekirken kendini müstahni gördüğü için, vahyiye e, ihtiyacı olmadığını düşündüğü için o kişi azgınlık eder, zulmeder, haksızlık eder. Tıpkı Ebu Cehil örneğinde olduğu gibi. Zaten Ebu Cehil'in ismi burada geçmiyor. Önemli olan Ebu, burada isim değildir. Önemli olan e, buradaki vasıflardır. Yani asrımızda da e, günümüzde de buradaki vasıflara uygun herkes bu ayetin içerisine e, girer. Netice itibariyle insanoğlu bunun hesabını verecektir. Tabi burada biz şunu söyleyebiliriz. Yani Allah adını okumayanlar, nimetlerin kadrini bilmeyenler kendilerini müstahni gördükleri için azgınlık ederler. Ama bunların hesabını mutlaka vereceklerdir. Çünkü insanoğlu başıboş değildir. Hesap vardır. İnne ilâ rabbike ruc'anın manası budur. Ondan sonra e, iman ve inanç hürriyetini veya inanç ve ibadet hürriyetini engelleme konusu e, anlatılmış. Ve diyor ki ayette, namaz kılan bir kulu e, engellemeye çalışan kimseyi gördün mü? Ayet böyle söylediğine göre bu kesin doğrudur. Çünkü namazı e, Hazreti Peygamber nasıl kıldıysa öyle kılmak lazım. Burada tabi namaz e, mesela ilk e, vahyin ilk e, e, başladığı tarihten itibaren namaz vardır değerli arkadaşlar. Ve Kur'an namaz üzerinde çok durur. Ve size şunu söylemek istiyorum. Biz Hazreti Peygamber'in hayatına baktığımız zaman Hazreti Peygamber'in hayatında namaz e, en e, e, önemli yeri e, alıyor. Peygamberimizin hayatında sürekli dua vardır, sürekli zikir vardır. Yani mesela bir işe başlar, besmeleyle başlar, sürekli dua eder, hamd eder, şükreder. Yani hep e, zikir halinde. Dili Peygamber Efendimizin dili hep zikirle meşgul. E, ve hep namaz, hayatında namaz e, en önemli yeri teşkil etmektedir. Dolayısıyla arkadaşlar ben şunu e, söylemek istiyorum. Namaz konusu bir Müslümanın olmazsa olmazıdır. E, ve namaz e, meselesini mutlaka e, e, Müslümanların çözmesi gerekiyor. Müslümanların yani böyle namaz alaca bulacı olmaz. Efendim böyle işte bir e, vakit kılıp bir vakit kılmamak böyle bir şey asla olmaz. Yani e, namaz huşuyla kılınır, namaz tadil erkanla kılınır. Arkadaşlar daha önce dersin başında biz şunu söylemedik mi, demedik mi? Biz e, ayetleri niye okuyoruz? Amel etmek için okuyoruz. Hayatımıza bunları taşımak için okuyoruz. En azından bunun için çaba göstermeliyiz. Namazı namaz gibi kılmak için çaba göstermek zorundayız. Mecburuz biz buna. Namazı huşu içerisinde kılmak, namazı duyarak kılmak, namazı anlayarak kılmak, yani namazı gafletsiz kılmak bizim en önemli görevlerimizden birisidir. Allah bizim namazlarımızı şey yap, namazlarımızın da bizden soracaktır. Gafletle kıldığımız namazların hesabını soracaktır. Bizim Rabbimiz huşuyla namaz kılmamızı emrediyor. Kad eflehal müminun ellezine fi salatihim haşun. Müminler namazı huşuyla kılanlardır. Namaz insanı bütün kötülüklerden, bütün kötülüklerden, bak istisnasız diyorum, tekitlidir bu ayet. Bütün kötülüklerden alıkor. Eğer namaz bizim bizi kötülüklerden alıkoymuyorsa o zaman bizim kıldığımız namazda kalite anlamında bir sorun vardır arkadaşlar. İbadet eden e, kimselerin ibadetlerine engel olmak, inançlarına engel olmaya çalışmak. Tıpkı mesela Ashab-ı Uhdud e, e, biliyorsunuz Buruç suresinde anlatılır. İnançlarından dolayı, sırf Allah'a e, iman ettiklerinden dolayı ateşlere atılan e, kimselerden söz ediliyordu o ayetlerde. Yani nedir? İnançları sebebiyle e, e, efendim inançları engellenmek isteniyor. İbadetleri engellenmek isteniyor. Halbuki e, tabii e, İslam'da inanç ve ibadet hürriyeti oldukça önemli. Mesela Kur'an-ı Kerim'de geçen fitne kelimesinin anlamlarından birisi de inanç ve ibadet hürriyetinin engellenmesidir. Kur'an bu uğurda savaşılmasını e, istiyor. Yani e, inanç ve ibadet hürriyeti asla engellenemez. O kimseyi gördün mü ki diyor, E, namaz kılanı engelliyor. E o namaz kılan erayete inkâne alel hüda, dosdoğru yol üzere ise, burada da düşünmeye teşvik ediyor. Ve Kur'an e, sık sık aklınızı kullanın diyor, düşünün diyor. Ev emera bit takva veyahut da o kimse, o namaz kılan kimse gerçekten dürüstlüğü, erdemliliği e, tavsiye ediyorsa, yani e, Allah'a karşı saygılı olmayı, Allah'ın emirlerini e, tavsiye ediyorsa, yani e, e, neden engel oluyorsun? O namaz kılan kimse zaten esasında namaz, arkadaşlar, değerli arkadaşlar, namaz e, kılan zaten dosdoğru yoldadır. Zaten o iyiliği emreder. Çünkü gerçek hakiki namaz insanı bütün kötülüklerden alıkoyur. Yani gerçek hakiki namazı kılan gerçekten çok güzel ahlaklıdır. Yani bazıları diyor ki işte namaz ayrı, ahlak ayrı. Hayır arkadaşlar. Gerçek namaz, hakiki namaz insanı bütün kötülüklerden alıkor. İnançlara yaptığınız ibadetlerden alıkoyma konusundaki yaptığınız zulüm mutlaka e, karşılığını bulacaktır. Allah müminleri e, yardımcısıdır. Allah müminleri koruyacaktır. Değerli arkadaşlar, evet. Tabi Allah yapılan her şeyi görmektedir. Yani Allah adına e, çalışanı Allah hiçbir zaman yardımsız bırakmaz. Burada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a e, Rabbimiz her zaman yardım etmiştir. Her zaman korumuştur. Yani ey Habibim sen bunları aldanma, şey e, bunları aldırma pardon. Bunları aldırma. Arayte in kezzebe ve tevella. O namazdan engelleyen yalanlıyorsa, vahiy yalanlıyorsa ve vahiyden yüz çeviriyorsa, elem ya'lem bi ennallâhe yara, Allah'ın e, Allah onu görmüyor mu? Kella le illem yentehi lenesfe'an bin nasiye. Eğer vazgeçmezse, yani bu e, namazı e, engellemekten vazgeçmezse biz onu ne yapacağız? Alnından yakalayacağız. O nasiyetin kâzibetin hadi, günahkar yalancı alnından. Felyed'u nadiye, çağırsın e, gruplarını, e, çağırsın kurultayını. Yani e, top, şöyle diyordu Ebu Cehil, benim çevrem çok e, fazla, çevresine güveniyordu. Cenab-ı Hak adeta meydan okuyor. Hadi çağır bakalım o çevreni. Biz de görevlerimizi çağıracağız. Zebanileri çağıracağız. Biliyorsunuz cehennemde görevli melekler, meleklerimizi çağıracağız. Ey peygamberim sakın ola o kafirlere asla boyun eğme. Dik dur. Ve Allah'a yakın olmaya yakın ol. Vescüd vektarib. Yani tüm ruhunla, tüm benliğiyle onun huzurunda secdeye kapan ve Allah'a e, dualarınla, e, yalvarışınla Allah'a e, yakın ol, yaklaş. O tabi bilme, bilmiyor. Ebu Cehil e, Bu azgınlığının ne kadar büyük olduğunu farkında değil. Onun için e, mümin şöyle inanmalı. Ben Allah yolunda olduğum zaman Allah mutlaka ve mutlaka kesin olarak ben, bana yardım edecektir. Buna iman etmeli. Bu bir. İkincisi, mümin hakikaten namazını en güzel şekilde eda etmeye çalışmalıdır. Yani namazda okuduğu sureleri böyle şey yaparak, bilinçli olarak okumalı. Ne okuyorsa onu bilmeli yani. Böyle rastgele, böyle gafletli bir şekilde namaz kıl, eda etmemeli. Yani ve efendim namazı bir yerlere sıkıştırmamalı. Yani güzel bir kere abdestle başlamalı. Abdestini çok güzel bir şekilde almalı ee, ve namaza vakit ayırmalı. Yani namazı namaz gibi eda etmeli. Böyle baştan sağma bir şekilde namaz olmaz arkadaşlar. Biz namazı kılmazsak Kur'an'ı da yaşayamayız. Kur'an'ı da anlayamayız arkadaşlar. Evet. Ee, şimdi tabii burada e, mümin e, nasıl e, mümini Cenab-ı Hak nasıl koruyor? Gerçek mümini ve e, kafiri nasıl perişan ediyor? Ve diyor eğer e, ahirette bunun hesabı vardır. Eğer vazgeçmezse böyle e, o kafir, kafirler müminlerin e, imanlarını engellemekten, müminlerin kulluklarını engellemekten her şey bunun içine girer değerli arkadaşlar. Yani kulluk adına, Allah adına yapılan her şeyi engelleyenler bu mesaj içerisinde yer alırlar. Allah onların o alınlarından, alınlarındaki perçemlerinden yakalayacak. Hadi bakalım, meydan okuyor Cenab-ı Hak. Hadi bak siz kimsiniz? Acizliğinizin farkında değilsiniz. Yani sizin yaptığınız e, zulüm, değerli arkadaşlar dikkat ederseniz e, şunu görürsünüz. Allah her zaman dinine yardım edeni ne yapıyor? Koruyor. Dinine yardım edene yardım ediyor. Burada da o var. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Allah adına e, dini yaşıyor. Tabi burada ilk yaşama dönemidir. Henüz tebliğ dönemi başlamamıştır. E, dini yaşadığı için, e, Allah için e, kulluk yaptığından dolayı e, e, bir kafir e, Efendimiz'e engel olmaya çalışıyor ama e, Rabbimiz e, Efendimiz'e yardım ediyor. Onu koruyor. Şöyle ki Ebu Cehil e, Efendimiz namaz kılarken Kabe'ye geliyor. Engellemeye çalışırken engelleyemiyor. Korkuyor ve kaçıyor gerisin geri. Çünkü e, şey yapmış olsaydı, yani böyle Peygamberimize saldırsaydı o anda bütün melekler e, yeryüzüne inip onu e, perim, şey, perişan edeceklerdi yani. Parçalara belki ayırırlardı. Evet değerli arkadaşlar, e, burada dersi bitirmek istiyorum.